İnna Allaha alimu gaybis semavati vel ard. Bu olanları Allah bilmiyor mu? Bu yanlışları Allah görmüyor mu? Hepsini bilir. Hepsinin bir anda cezasını kesebilir mi? Keser. Mühlet veriyor da kendimize gelelim diye. Aklımızı kullanalım, o akılla Allah'ın yolunun doğruluğunu bilelim. Allah'ın güzel kullarının nasihatine kulak verelim, ona göre hareket edelim diye. Kulağından tutup da seni götürebilir Allah. Ama diyor ki sana akıl verdim, hür iradenle gel bana. Alimu gaybis semavati vel ard. Yerlerde göklerde olanı bil, gaybi olanları bilebilir. Göklerden murat demişler ki mümin kulların kalpleridir. Onların kalplerini de bilir. Yerlerden murat fasıklar ve münafıkların halleridir. Onlar da bilir. İnna Allaha alimun bizatis sudur. Bütün kalplerden geçenleri, gidenleri hepsini biliyor Rabbimiz Subhanahu ve Teala. Onun için bunun tabii bu ayetin bir güzel tarafı bir de korkutucu tarafı vardır. Güzel tarafı nedir? Nerede olursa olsun insan, kalbinde Allah'a yönelirse yönelsin, Allah Celle Celaluhu onunla. Allah kalpleri biliyor. Öyle bir haldesin ki yanlış insanların içerisine düştün, çıkamıyorsun da. Orada kaldın. İşte çalışıyor, fabrikada çalışıyor, oradan da çıkamıyor. Allah diyor ki kalbin benimle olsun, ben kalbini biliyorum. Olduğun yerden alemlerin Rabbi ile bir olma lütfunu veriyor Allah sana Subhanahu ve Teala. Bu güzel tarafı. Kötü tarafı ne? Nerede olursan ol, içinde kötülük besliyorsan ben seni bilirim diyor. Dışını istediğin kadar süsle insanlara, insanları da istediğin kadar kandır. İnsanları da istediği kadar sana iyi birisi desinler. Senin kalbinde küfür varsa, nifak varsa, fisk, riya varsa ben hepsini bilirim. Melekleri bile kandırsan beni kandıramazsın. Bütün amellerini alır, yüzüne de vururum, seni alır cehenneme de atarım. Netice kardeşim, akıllı isen aklını burada göstereceksin. Akıllı olan insan bu mülkün sahibinin isteğine aykırı davranmaz. Akıllı olan insan onu yaratan Rabbine nankörlük yapmaz, kafir olmaz. Akıllı olan insan Allah'a ve Resulüne tabi olur. Akıllı olan insan bir din hakkında cevabı bulamadığı zaman soruları kafasına göre bir şeyler uydurup onun peşinden gitmez. O dinin hakiki bilenine gider sorar, ondan öğrenir. Akıllı olan insan Allah'ın mesajına kulak verir, Resulünün yolundan gider, Nura erer. Akıllı olan insan Allah'ın rahmetine koşa koşa gider. Azabından kaçar. Rabbimiz bizi akıllılardan eylesin. Allah'ın işaretleri önümüzde, kitabı önümüzde, kitabına bakmıyoruz. İşaretleri, ulu evliyaları önümüzde, unutulmuyorlar. Anılıyorlar. Kabirleri devamlı zikrediliyor, Kur'an okunuyor, hediye ediliyor. Bunları görmüyor, bakmadan geçiyorlar. İşaretleri gör, görmüyor. Her şeyi bir kenarıya bıraktık. Bu mülk Allah'ındır, kabul ettin mi? Ettin. Yoktan bir var eden var mı? Var. Değil mi? Bunu kabul ettin. Bu mülkün sahibinin senden istekleri var. O isteklere aykırı olmanın cevabını nasıl verebiliyorsun? Senin kendi evinde gelip de birisi oturma odasını hela diye kullansa ne yaparsın yani? Düşün bunları. Kendi ufacık evinde kendi koyduğun kanunlara aykırı davranıldığı vakitte ne kadar sinirlenip misafiri kovuyorsan, Allah'ın bu mülkünde misafir olan bizler, onun emrine aykırı davranıp da nasıl burada rahat rahat yaşayabiliyoruz? Nasıl? Allah mühlet veriyor ama hiçbir şeyde unutmuyor Mevla. Her şey kayıt altında. İyisi de kötüsü de. Hepsi kayıtlı. Vakti gelince cezasını keser. Subhanahu ve Teala. Onun için akıllı olalım da yanlış yapıyoruz. Eksiğimiz oluyor mutlaka. Bu mülkün sahibine uygun davranmayışlarımız oluyor. Tevbe edelim. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Affeyle ya Rabbi bizi diyelim. Sil günahlarımızı, sen inayet eyle, yardım eyle de istediğin kulluğa erelim. Büyüklerimizin yolundan gidip seni razı edelim.